Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni okul ve kırtasiye ürünleri CarrefourSA mağazalarına geldi arkadaşlar. 15-24 Ağustos tarihleri arasında ürünleri mağazalarda görebilirsiniz. Yani bugün itibariyle başlamış. Ürün fiyatlarına baktım. Gerçekten bazıları çok uçmuş arkadaşlar. Ama burada seçenekler sunulmuş. Okul ve kırtasiye ürünlerinde vade farksız taksitlendirme gelmiş. Access World 6 taksit, Bonus maksimum 5 taksit ve QNB Paraf Bank Kartı arkadaşlar 2 taksit olarak sunulmuş. İlk sayfamızda zaten çanta örnekleri de var. Burada önemli bir durum var. CarrefourSA kartınızı mutlaka alışverişe giderken yanınıza alınız. CarrefourSA kartıyla da daha avantajlı alışverişler yapabiliyorsunuz. Nereden bakarsanız %50'ye yakın bir indirim oluyor. Gerçekten de bu okul alışverişi yapacak aileler için, yani benim için bile çok önemli bir indirim arkadaşlar. Bir üründen 2 tane alma şansınız var. Maksimumda da burada güzel bir kampanya var. Diyor ki maksimumdan her 3000 TL ve üzeri alışverişlerinizde 300 lira. Ayrıca mobil temassız veya TR Karekod ile öderseniz de arkadaşlar ilave 100 liraya indirim yapacaklar. Yani maksi puan olarak size verecek. Yani bu 300 lirayı yükledikten sonra daha farklı yerlerde de kullanabilirsiniz veya bir sonraki kırtasiye alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Şöyle sayfamızı çevirdik. İlk sayfada zaten ilköğretim okulları için beslenme çantası, kalemlikli çantalar var. 1600 lira, 1700 liradan 1400 liraya düşmüş bu çanta. Hepsini takım olarak da alabilirsiniz. Yoksa ayrı ayrı olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hepsinin reyonları farklı oluyor. Birbirinin takımında bulmuş oluyorsunuz. Orta tarafta da yine pembe Barbie'li vesaire çantalar var. Kalem kutuları 400 lira civarında olmuş. Gerçekten de çok yüksek bir fiyat ama yapacak artık hiçbir şey yok. Beslenme çantası. Bence böyle üçlü takım alınca da bir fiyatına bakmak lazım. Yani ayrı ayrı mı daha avantajlı oluyor, yoksa tek fiyattan üçünü bir paket olarak almak mı avantajlı oluyor bilmiyorum. Dediğim gibi Access World'da 6 taksit var. Bonus ve maksimumda da 5 taksit var arkadaşlar. Şöyle sayfalarımızda ilerleyelim. Sizler ekranları durdurup teker teker inceleyebilirsiniz. Yorumlarımı dinlemek isterseniz de beraber devam ediyoruz. Bu sayfada da çantalardan sonra defterler var arkadaşlar. Sağ tarafta da kalemler var. Burada en uygunu olan bakıyorum 72 yaprak kareli defter, çizgili spiralli PP kapak diyor. 39 lira düşüyor. Bu gayet güzel. 72 yapraklı. Şurada 96 yapraklı olan var. 59 TL'ye düşüyor. 60 TL diyebiliriz. 96 yaprak A4 89,99, 90 lira gibi bir fiyat var. Şimdiden tabii Bu kalemler konusunda da bir indirimli şekilde almak gerekiyor. Çünkü okullar açılıyor. Önce bir iki haftaya kadar zaten Eylül'ün 7'sinden sonra alışverişleri yapmak biraz daha telaşlı olabilir. Kalemlerimiz var burada. Neymiş? Bakalım, çıt çıt dosyalarımız var 7 TL'ye. Sayfamızı değiştirdik. Şekilli şüküllü bir sürü kırtasiye ürünleri cıvıl cıvıl bize bakıyor CarrefourSa mağazalarından. Rio pastel boya varmış. Burada kaçlı yazıyor üstünde göremedim ama 12'liymiş. 90 lira arkadaşlar. 12'li pastel boya 9, 90 lira. Eskiden 8-9 liraya aldığımız şey. Bayağı yükselmiş fiyatları. Tabii bakın bu da bir de CarrefourSa kartlı. Önemli olan bu zaten. CarrefourSa kartlı olması önemli. Yoksa 154 lira, 155 lira fiyatı yüksek oluyor. Yine Rio keçeli kalem var burada. Alt tarafta Adel boya çeşitlerine ikincisinde %50 indirim varmış. Pastel, pardon sayfa değişti. Pastel kasta beyaz silgi varmış. Üçlü bir silgi var 65 lira. Şimdi tabii CarrefourSa var. Bundan önce de ne vardı? Şok Market vardı arkadaşlar. Şok Market'e bakıp CarrefourSa mağazasını da inceleyip ama 24'üne kadar da kısa yapmışlar. Orasını anlayamadım. BİM ve A101'de beklemek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Rio markasını nerede duymuştum ben? Birkaç yerde de vardı. Orada da olabilir Rio markası. Kısa bir katalog olmuş. Çeşitleri görmemiş. Sanırım çeşitleri daha çok marketlerde olacak. Yani marketlerde buraya koydukları daha fazla ürün olacağına eminim. Özellikle de büyük CarrefourSA'larda daha da çok malzeme olacağını düşünüyorum. 10 sayfalık bir katalogtu. Avantajlı yerleri var. Avantajlı olmayan yerleri var. Şurada onlu Rio kalem var. Kurşun kalem seti. Güzelmiş fiyatı. 100 lira desin. Tanesi 10 liradan aşağıya oluyor. CarrefourSA ile 85 TL'ye gelmiş arkadaşlar. Burası da güzel olmuş. Kalemleri tabii bol almakta fayda var. Kaliteli almakta fayda var. İlkokula başlayacak öğrenciler için kaliteli kalem almakta çok fayda var. Tabii ortaokul ve lise öğrencileri daha farklı kendi tercihlerini yapabiliyorlar. Ama ilkokula başlayacak arkadaşlar, çocuklarımız için de önemli seçimler gerekiyor. Şu defter özellikleri çok az geldi bana. Şurada 96 yaprak kareli çizgili Art Style PP kapak demiş. Bu Art Style'a geçen sene de vardı. Yani sadece kapağında resimler var. Bunun daha avantajlısı bulunabilir. Yani 100 yapraklık bir defter 90 liraya çok gibi geldi. Yani Art Style olmayı da verebilir yani arkadaşlar. Burada farklı farklı şeyler olabilir. Buradan bir değişelim, arkaya doğru gidelim şöyle 4-5. sayfaya. Çantaları söyledik zaten. Yepyeni kataloglarla görüşmek üzere. Şu çanta neymiş? Çok güzelmiş. Clentix Peter sırt çantası varmış. Farklı renk ve 8000'miş arkadaşlar. Bunun fiyatı gayet iyi. Ne kadar içe alıyor ona da bakmak gerekir. Şöyle bir 15-24 Ağustos tarihi kısa tutmuş. Yani 10 gün bile değil.
Nereden baksanız 9 günlük bir okul ve kırtasiye ürünü var. Ama şöyle bir bakarsanız arkadaşlar, bunlar tekrar getirecektir Eylül'ün başında. Bu ön katalog olabilir. Yani bunu oraya koyup belki de bir ay bekletecekler bu ürünleri. Ama bu ürünleri orada az ürün değil de çok ürün olarak bekletebilirler. Takip edip beraber göreceğiz. Yepyeni kataloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.